Hayal gücünün yoldaşları, hoş geldiniz. Bunu da belki eklerim. Kurguda bakarım. Selam, hoş geldin. Valla buraya kadar geldiysen belli ki birazcık ilgini çekmişim. Hemen kendimi tanıtayım. Ben Gizem. Tiyatro oyuncusuyum, yazarlık yapıyorum. Sahneyle bayağı içli dışlıyım diyebiliriz. Ama bu kanal sadece tiyatroyla değil, hayal gücüne dair her şeye açık olacak. Bazen bir sahne arkasına bakacağız. Bazen bir oyun yazma sürecine. Diksiyon, nefes, artikülasyon gibi oyunculuğa girişte işimize yarayacak alanlardan sana eğitimler hazırlayacağım ve kaynaklar göstereceğim. Ama öyle hoca edasıyla değil, birlikte öğreniyoruz, birlikte gelişiyoruz gibi düşünebilirsin. Ayrıca dijital sanat gibi kafayı karıştıran ama çok merak edilen bir konuyu birlikte biraz kurcalayacağız. Yani dijital sanat nedir yahu? Metaverse tiyatrosu. Olur mu öyle şey ya? Olur, oluyor, yaptılar. Bunları inceleyeceğiz. Bu kanalda neler olacak dersen bol bol eğitim içeriği, biraz kamera önü pratiği, biraz kitap film incelemeleri, biraz da benim yazdığım oyunlardan ve yaşadığım tecrübelerden bahsedeceğim sana. Samimi olsun, gerçek olsun, biraz da eğlenceli olsun istiyorum. İnşallah olur. Kendimi de içerikleri de zamanla daha da geliştiririm diye düşünüyorum. Sonuçta bu ilk videom. Sen de eşlik edersen harika olur. Yani bu böyle tek taraflı bir yayın gibi değil de birlikte karşılıklı bir muhabbet ediyormuşuz gibi olsun istiyorum. Aslında öyle hayal ediyorum. Her hafta uzun bir video gelecek. Yanında da kısa kısa içerikler hazırlayacağım. Onları da konularına göre oynatma listelerine eklerim ve sen aradığını çok kolay bir şekilde bulursun. Eğer söylediklerim sana iyi geldiyse kanala abone olabilirsin. Hani klasik bir çağrı gibi düşünme ama sadece beraber devam etmek istiyorsan gel. Bu kanala geldiysen ilk videoma göz atabilirsin artık. İlk uzun videomda dijital sanat nedir? Buna giriş yapıyoruz. Ama önce tanıştığımıza çok memnun oldum. Gerçekten görüşürüz. <laughs> Oldu mu kapanış? Okey.